Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta birkaç tane maç atacağız. Evet, baş bunları kapatalım. Evet, bugün sizlerle birlikte birazcık Minecraft, Minecraft diyorum ya. Ee, şeyde Brawl Stars'ta arkadaşlar maçlarımızı atacağız, bakalım ne olacak. Şimdi şu şekilde koltuğumu görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bu karakterimi değiştirelim. El Primo ile dalalım. El Primo ile buraya dalıyoruz. Buraya daldıktan sonra bakalım neler olacak. Ee, Brawl Stars için like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir söz kalmadı artık bende. Like atmanızı çok isterim arkadaşlar. Like ve yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve bu devamı gelmesi için bu videoların haberiniz olsun. Devamı gelmesi için like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden tam on bin like yeterli arkadaşlar. on bin like atarsanız çok sevinirim. O zaman hemen videomuza geçiyoruz. Evet, şimdi şu kutuyu bir kıralım abi. Şu kutu bir aradan çıksın. Ben şu, şu Nita bebeğimizi bir alalım. Nita'cım bir gel bakalım bana. Evet, Nita'yı aldık güzel bir şekilde. Barley neredesin? Ortaya çık kanka. Evet, sen de bir ölseydin. Gel gel gel. Şu El Primo'yu bir alalım abi. Çok sıkıntı yapar burada ya. Git git. Evet, bu da gitti. <clears throat> Evet, Brawl Stars videoları için like, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güncellemenin e, bugün ne zaman olacağını bilmiyorum. on ikide herhalde. on bir demişlerdi ama hala güncelleme olmadı arkadaşlar niyeyse. Çok garip bir olay, hayret bir olay da. Evet, çok hiç anlamadım arkadaşlar. Yani çoktan olması gereker, gerekirken neden şu an olmadı bilmiyorum. Güncellemenin çoktan olması lazımdı. Bunu size söyleyeyim. Bilmiyorum neden olmadı. Yani bekliyoruz arkadaşlar. Supercell yine bir konuşma yapar zaten güncelleme şu şeyde olacak diye. Şu anlık bir şey yok ama söyleyeyim yani. Maçımızdan çıktık. Evet, kutumuzu da açtık. Güzel bir şekilde kupa yolumuzu da alıyoruz. Hemen bu kupa yolu paramızı da alalım. Güzel bir şekilde aldık. Evet, karakterlere gidip birazcık karakterimi yükselttim. Şu Nita'mı bir beş yapalım. Evet, Nita'yı beş yaptık güzel bir şekilde. El Primo ile devam ediyoruz. Hadi bakalım. O zaman ikinci maç. Evet, ikinci maça ulaştık arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci maç bu şekilde. <clears throat> Yerimiz daha farklı yerlerde. Hemen şu kutuyu bir kıralım. Hatta şunu da kıralım.
Bir tane alacaktım ama ben başka yükler de alacağım. Şurada biri geliyor arkadaşlar. Ben şöyle bir şu şeyi almaya çalışayım. Poco veledimizi. Evet, bir ölsün o. Evet, güzel. O da bir aradan çıktı bari. Neyse biz şunu bir alalım. Evet. El Primo ile oyna-, oynuyorum arkadaşlar. Bakalım. Sevdiniz mi El Primo ile oynamamı? Çok mu istiyorsunuz Brawl Stars? Brawl Stars üçüncü parti için like yapmayı unutmayın. üçüncü parti için. üçüncü Brawl Stars videoları için arkadaşlar. <clears throat> What? Oyuna bir şeyler oldu. What? What? Oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar az önce. Oyun bug'a girdi az önce. Bir görseydiniz. Bunu kendisi oynatıyordu. Bunu kendisi oynatıyordu. Oyun bug'a girdi az önce niyeyse. Oyun bug'a girdi. Allah Allah. Bilmiyorum neden girdiğini ama çok garip olaylar yaşandı az önce. Karakter kendi kendine yürüyordu ha. Çok garip olaylar yaşanıyor. Evet. Üçüncü parti için like ve abone atmayı sakın ama sakın tekrardan unutmuyorsunuz. Evet. Bunu da yendik. Güzel bir şekilde. Şarjım azalıyor. Sıkıntı yok. Takarım ben yine. Evet arkadaşlar, tekrardan bir maça girelim mi? Hadi o zaman hemen ikinci, yani değil üçüncü maç. Hadi bakalım. Evet, ik-, üçüncü maçımıza geldik. Evet, bu maçtan sonra e, son güncelleme hakkında bilgileri de vereceğim arkadaşlar. Birazcık daha bilgiler topladım. Onları da size aktarmak istiyorum, bilmediğiniz şeyler varsa. Evet. Şu kutuyu bir alalım. Oo, fake attım adama bak. Ufak bir fake yedi, hemen ne oldu adam. Evet. Üçüncü maçımız bu şekilde. Hadi bakalım. Şu Barley'den bir kurtulalım. Şu yükü bir alalım. Al şu yükü, süpersin. Ama dur. Şu Barley sıkıntı bak. Hayır. Hayır. Barley çok sıkıntı yaptı bize ya. Maalesef bu maçta kaybettik. Evet. Yapacak bir şey yok.
Artık olan oldu yani. Evet arkadaşlar, e, şimdi artık güncelleme hakkında bilgiler size sunuyorum. Evet arkadaşlar, güncellemede yeni bir karakter geldi. Bu biliyorsunuzdur onu artık herhalde. Yeni bir efsane bir karakter geldi. Adı da e, Gavut mu bir şeydi. Böyle dede gibi bir şeydi arkadaşlar böyle. Garip bir şeydi yani. Çok garipti. Ee, bilmiyorum ne olduğunu. Ama böyle bir efsane bir karakter geleceği söyleniyor. Gavut mu bir şeydi arkadaşlar ya. Adını çok hatırlamıyorum şu an. Videoyu birazcık bir saat önce falan izledim, hatırlamıyorum. Evet, efsanevi ama kesin efsaneviydi arkadaşlar karakter. Ee, karakter falan böyle ultisinde süper saldırısında arkadaşlar adamları itiyordu kendisinden. Çok güzel bir süper saldırısı vardı. Ee, yani güzeldi yani, onu söyleyeyim. Artık güncelleme olduğunda da bu görünecek arkadaşlar. Güncellemede görü- görüşeceğiz. Artık ne olacağını güncellemede anlayacağız arkadaşlar. Yani bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Bu videoya on bin like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmeyi sakın ama sakın unutmayın. Instagram adım da e, Deniz Tekalmaz arkadaşlar. Takip ediyorsunuz. Hadi görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Evde kalın.